Efendim Ali.
Ne? Sana mı dedik?
Ne dedi?
Bir şey demedim ki. Dışarıda konuşalım mı biraz?
Ali. Bak şurada. Babam yukarıda uyurken tam da şurada beni öpmek üzereydi. Ne oldu? Nereye gitti o cesur Ali?
Ne olacak? Gerekirse öperiz bu sefer.
İşte o sıkar biraz. Geçti o günler canım, geçti.
Öyle mi?
Öyle. Seninle hiçbir yere çıkmıyorum.
Aman tamam, çıkmazsan çıkma.
Ne var ya? Ne?
Konuşalım.
Ya istemiyorum dedim. Caydım, git. Ne istiyorsun ya?
Hastasın bana. Ama benim bazı şartlarım var.
Allah Allah. Neymiş?
Lafımı dinleyeceksin. Öyle patlamalara çatlamalara atlamayacaksın kafana göre.
Kabul. Ama sen de güzel güzel söyleyeceksin, emretmeyeceksin.
Kabul.
Hah.
Babam bilmeyecek.
Kabul yok. Olmaz. O benim babam. Kendim demem ama sorarsa söylerim.
Anlaşma dışı.
Sen bilirsin.
Ya, ya tamam. Dayının anlamadığı şey mi var? Tabii soracak. Ama kararlaştıralım önce. Ne diyeceksin?
Ay neyse o işte. Ne var?
He peki oldu. Sevgili dayıcığım nasıl olduysa artık ben senin kıza hafiften yanığım. Aslında hiç tipim değil. Ben gıcık olurum öyle çok bilmişlere. Ama nasıl yaptıysa artık kendisi kafama girdi. Vallahi ben hiçbir şey yapmadım. Hiç tövbe, hiç teşvik etmedim. Kendi yaptı. Ama çıkaramıyoruz. Uzak dursan olmuyor. Yakın dursan adamı yakıyor. Nasıl olacak bilmem ama ben senin kızla bir şekil...
Hop hop. E, bu kadarı kafi değil mi?
Bir şey daha var.
Bahar.
Hayatta bir o kızı sevdim ben. Bu da şimdi tuhaf olacak ama ben o kızı hala seviyorum. Ben Bahar'ı hala ilk günkü gibi seviyorum dayı. Unutur muyum? Bilmiyorum. Ama senin kız bana dedi ki ben sana onu unuttururum demedi. Olsun sev dedi. İşte senin kız beni o andan knockout etti. Hak edebilir miyim onu? Bilmiyorum. Ama iznin olursa ben artık ona bir sarılayım istiyorum dayı.
Son şartım. Bahar'ı seveceksin. Ama asla beni onun yerine koymayacaksın.
Hatırladın mı Selma? Bak.
Nasıl oldun Ramiz? Yaraların?
İyiyim. Senin nasıl gidiyor? Göz kulak oluyor mu çocuklar sana?
Oluyorlar. Oluyorlar da ben seni çok özlüyorum Ramiz.
Ben de seni özlüyorum. Hem de nasıl özlüyorum. Bir an gitmiyor yüzün gözümün önünden.
Ya ben? Ölüyorum sanıyorum. Her gün bir daha, bir daha.
Diyorlar ki neler geldi başına. Koskoca Ramiz Karaeski. İstemez misin bir gün çık? Hepsini geri al.
Alma.
Tek bir anını bile almam. Bir kitaplarımı verin bana. Bir de hayalini.
Ramiz, ağlayacağım ama.
Hayalim bile yasak sana. Korkuyorum. Ya unutursan yüzümü?
Her şey olur diyorum. Ölürüm. Kalırım. Ama unutmak
Asla.
asla.
Masallar güzeldir ama kimse bir günde unutmaz. Kimse bir günde değişmez.